Evet sevgili izleyicilerimiz, gerek fiyatları, gerek kalitesi, gerekse uzman çalışanıyla her zaman iddialı olan Firstlady Belezza'dayız. 12. Viyana Schönbrunner Straße 279 numaradayız. Yanımızda Şükran Fidan var. Şükran Hanım, her zaman fiyatlarımızla, makinalarımızla, çalışanlarımızla iddialıyız. İddialarımız devam ediyor, değil mi?
Evet, en son 1000 euroya çekmiştim. Bayanda komple vücut 8 seans. Şimdi bunu 799 euro yaptık 8 seansı. Yaza hazırlık kampanyasıdır bu. Bir de Viyana dışından gelen, çok uzaklardan gelen müşterilerimiz için 8 seansı 600 euroya düşürdük. Onlara 1000 euronun üzerinde 400 euroluk bir yol parası hediye etmiş olduk. Yalnız bunu çok kısıtlı ve sınırlı satacağız müşterilerimize. Bu kampanya bittikten sonra tekrar fiyatlarımızda biraz yükselme olacak.
Yine yüz bölgesinde 8 seansta 199 euro, değil mi?
Evet, 8 seansı 199 euro olarak belirledik. Şimdi cilt soyma, yüz soymanın tam zamanı, kış geldi. Artık yaza hazırlık yapabilir müşterilerimiz.
Geçtiğimiz hafta yeni bir kampanyadan bahsettik. Saç kaynakta 150 euro gibi iddialı bir fiyat.
Evet, hakiki saç kaynak yapacağız. Başladık tabii buna. Müşteri gelip çakmakla saçı yakıp gerçek olup olmadığına bakıp ondan sonra kaynağını yaptırabilir. 70-80 santimlik saç uzunluğu 150 euroya genç kızlarımız buna sahip olabilirler. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Ayrıntıları telefon edip bizden öğrensinler.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Firstlady Belezza'nın Facebook sitesi de var. Firstlady Belezza diye. Bir de web sayfası da var. www.firstladybelezza.at. Buradan da görebilirsiniz. Şükran Hanım burada uzman kadrosuyla, onun üzerinde en son model makinalarıyla hizmet veriyor. Epilasyon, kavitasyon, güzellik merkezi, cilt bakım merkezi, hamamı, saunası. Gelin farkı burada fark edin diyoruz. Her hafta da söylüyorum. Şikayetlerinizi bize, memnuniyetinizi dostlarınıza söyleyin. Gelip burada kendiniz bizzat gelip salonumuzu görün. Ayrıntılı bilgiyi Şükran Hanım'dan alın. Kararınızı ondan sonra verin diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.